Herkese iyi günler. Bugün uzun zamandan beri köyde olduğum için video atmıyordum biliyorsunuz. Bakın. Şimdi de daha yeni geldim. Şuradan hemen kuşu saldım. Balkonumuza kaçak güvercin gelmiş. Çıkın çıkın çıkın. Bakın şöyle. Bakalım kümese girmeye çalışıyor. Zaten beni bilenler bilir. Ben bu cins bakmıyorum. Şöyle saldık. Yemimizi de alalım. Dişi mi erkek mi bilmiyorum. Valla dişi gibi de duruyor. Aha daldı ya. Bakın. Kümeste kuşları gördü ya. Kümese girmeye çalışıyor. Şimdi bakalım kuşların bazılarını salalım. Bundan sonra tekrar bugün iki video atacağım. Biliyorsunuz uzun zamandan beri yoktum. Evet. Şimdi buna yönelmemiz lazım yoksa gidebilir. Şöyle göstereyim. Şuradan şöyle. Ama aç galiba. Şöyle kuşlarımızı salalım. Geçin. Siz de geçin lütfen. Beyaz ve işte beyaz kafamız yumurtladı. Şimdi zaten video çekmeyeceğim. Onları da ayrı bir video çekerim. Kuş hiç kaçmaya hevesi yok. Aha bunlar da dışkılarını yaptı. Evet. Şöyle bir bakalım bakalım. Uçabiliyor mu? Vallahi. Bak şimdi ne yapacak kim bilir. Kuşun hiç direkt kümese girmeye çalışıyor. Kuş benim değil vallahi. Tutalım bakalım gel. Evet. Tuttuk da. Şöyle bir gösterelim. Bundan sonra salarız. Kuş dişi mi erkek mi bilmiyorum. Kuş hiç yabancılık çekmiyor. Bildiğimiz benim kümese girmeye çalışıyor. Şöyle bakın bir çekelim. Allah Allah. Benim kuşum değil aslında. Salalım. Kanadında bir şey var galiba. O yüzden büyük ihtimal karşıdan buraya geldi. Yani galiba kanadında bir şey var. Bir daha bir alsam. Dur bir dakika. Bir saniye, bir saniye. Kuş ondan gelmiş. Yoksa nerede? Bize sağlam kaçak gelecek arkadaşlar.
Kuş dişi mi erkek mi pek bilmiyorum. Şöyle salalım. Vallahi kuş bu hale oradan buraya ya da buraya nasıl gelmiş hiç bilmiyorum. Yani yapacak bir şey yok. Artık ne yaparız bilmiyorum. Birine veririm belki. Kuş yemleri yiyor tıkır tıkır. Boşu bedava geldi bize yine. <laughs> Evet. Sağlam olsaydı iyi olurdu ama maalesef uçamıyor da. Bunu ne yaparız? Büyük ihtimal salarız tekrar gitsin. Aslında dişi ise kanat postayla <laughs> bakıcılık yapabilirse bilmiyorum. Yani öyle kanadı öyle olduğunu üzüldüm yani. Zaten balkonda bakıyoruz. Büyük ihtimal bunları görüp de geldi. Ben de zaten köyden geldiğim için kuşlarımız bazıları ölü maalesef. Yani yapacak bir şey yok. Bunun da kanadında sıkıntı var galiba. Uğur mu vardır artık? Ama yani bilmiyorum. Kümese girmeye çalışıyor. Zaten girer girmez şuraya mı ne tırmandı? Ben de gördüm dedim. Hazır gelmişken video çekelim ama maalesef sağlam değilmiş. Yani yazık hayvana. Yapacak bir şeyimiz yok. Ama ne bileyim. Nasıl geldi? Yani birine veririm bakalım. Bu videonun sonuna gelelim. Artık videoları atacağız bakalım. Herkese iyi günler. Hayırlı günler.